Arkadaşlar. Bugün bunları açacağız. Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. Bunu alalım. Koltuğun en güzel kostümlerinden biri. 5 yazdı. Arkadaşlar şuradaki rozet paketini açalım. Oo, Naniye Ciniye geldi. Ozan'ınki normal, sevmedim çok. Çiçek gibi ya. Arkadaşlar son mega kutu 5 yazdı. Arkadaşlar yine hiçbir şey çıkmadı. Şunu niye maxlayalım? Nerede hani? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar burada yeni bir oyun modu geldi. Onda da bir tane maç atalım. Hangi karakterle atalım? Arkadaşlar ben Mr. P ile girmek istiyorum. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar burada bütün karakterlerin yeni emojileri çok güzel olmuş. Carl'ınkini ben çok beğendim. Nani, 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 nani. Arkadaşlar burada Nani'den bir sıradan emoji beğendiğim. Arkadaşlar burada oyun modunu mantığını söylemedim. Arkadaşlar oyun modunun mantığı, bir kişi ölünce 2 tur var bu arada. Gerçi 3 tur da olabiliyor. Biri ölünce o tur boyunca bir daha hiç doğmuyor. Takım arkadaşlarını izliyor. Ve arkadaşlar herkesi öldürmeye çalışacaksınız yani. Hesaplaşmadaki gibi. Tek hesaplaşma. Çünkü çifte doğuyorlar. Arkadaşlar bu arada ölecek de ölmüş. Nani? Nani? Nan. Ulti bassana Colt, ne yapıyor? Lekol mu? Yendik. Arkadaşlar yeni bir karakter çıkmadı. Hiç şaşırmadım. Şu arkadaşlar koltuğumuzun kostümü de çok iyi. Aa çok iyi duruyor ha. Arkadaşlar bay bay.